Selam arkadaşlar, ben Utku. Bugün e, sizlere bir uygulama tanıtacağım. Oyun. Oyunumuzun adı Happy Wheels. E, bir e, oyun normalde bilgisayarda oynanıyor ama ben Android'de oynamanın yolunu buldum. Araştırma yaptım internette. Bayağı site gezdim böyle. Neyse arkadaşlar, e, uygulama için bir tane e, program gerekiyor. Programımız bu. Böyle Play Store'a girelim.
Beraberce bu işin gizemini çözebiliriz.
E, e, buraya
Benim bacaklarım içeride.
Bufflin yazın ve arayın arkadaşlar. İlk başta bir şey çıkar. Tıklayın. Tıklayın. Heh.
Maymunlar.
<clears throat> Sonra arkadaşlar bunu uygulamanızı yükledikten sonra böyle bir yer çıkar. Siz bu arama yerine arkadaşlar Happy yazın sadece. Hiç Wheels falan yazmayın. Sonra Happy Wheels'e tıklayın. Sonra arkadaşlar ilk başta bir site çıkar. Siz o siteye tıklayın. Açılır işte. Bakıyorum. Sesimiz açıkmış oldu. Bir saniye. İşte bu şey mouse şu. Size böyle bir mouse verir. Gördüğünüz gibi. Kapatın. Bu da arkadaşlar oyun oynamayı gösterir. Bu yukarı, ileri, geri, zıplama. Aşağı geçelim bir dakika. Kapa. Reklam atları. <clears throat> Şu an oyunumuz yüklemeye başladı. Yanlış oldu. Şu tuşları aktive edin. Şuradaki olanları. Sonra arkadaşlar play deyin. Ee, söyleyeyim, oyun çok kanlıdır. Rahatsız olanlar oynamasın. Bir bölüm seçelim. Mesela Pokemon diye bir bölüm. Play deyin. Play now. Karşınıza böyle bir yer çıkarsa e, anlayın ki buradan karakter seçiyorsunuz. Ben şu karakteri seçeyim. <coughs> Şimdi o başlayalım oyunumuza. Geri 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 geri. Ha, hayır hayır kafa. Gördüğünüz gibi çok koyun. Aha. Çocuğumuz düştü. Tamam, devam et. Şu an çok iyi, tek başıma. Tamam, ileri.
Şu. Devam et. Ve öldük arkadaşlar. Oyun çok eğlenceli. Sonra buradan menü deyin. Tekrar restart. Ve tekrar. Of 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 of. İşte arkadaşlar böyle çok kanlı bir oyun. İğrenç. İstediğiniz bölüm oynayabiliyorsunuz. Şuradan da harfleri seçiyorsunuz. Şuradaki harfleri seçin. Aynalarını, şunların aynalarını. Neyse arkadaşlar, ben bu serisini de çekmeyi düşünüyorum. Bugün benden bu kadar. Bye.